Bir videonun kapanışını yaptım ve şu an bir video daha başlattım. Biz Atlas Ko'yla ani bir kararla markete gitmeye karar verdik. İstanbul'da hava çok güzel. İnanılmaz güzel esiyor bugün gerçekten.
Çok sıcak hava.
Özlemişiz böyle esen havaları. Oh. Şimdi markete gidiyoruz Atlas'la dediğim gibi. Markette alacak birkaç bir şeyim var. Orada görüşürüz. Buradan kekik al.
Bu mu?
Yanındaki.
Bu.
Evet.
Alıyorum.
Al bakalım.
Al.
Koy onu. Hı hı.
Güzel.
Başka neyimiz eksik? Sumak eksik. Bak şu aşağıda sumak var. Onun altındaki. Evet, onu da al.
Sumak alıyorum.
Aferin. Sizi reyona koydum ve buradan gel bakalım anneciğim.
Ben zeytin alayım.
Şu Marmara Birlik indirimdeymiş. Bunu alıyoruz. Hadi gel.
İşte burada.
Geldiği son durum. Çekiyorum.
Spider-Man. Spider-Man Atlas geldi.
Ve cips reyonu.
Açayım ben de sana.
Şunu alacağım.
Geri bana.
En sevdiğim. İlk videolarımdan itibaren izleyenler bilirler ki market alışverişi videosunun sonuna geldik. Net, yani klasiktir bu. Market videosundan sonra hemen buraya oturur ve aldıklarıma birlikte bakarız. İki tane poşetim var. Toplamda 1300 TL tuttu. Çok bir şey almadım. Dediğim gibi eksikleri aldım. O şekilde. Şöyle un aldım. İndirimdeydi unlar bu arada. Kavanoz kapakları aldım. Annem çok güzel turşu kuruyor. Turşu yaparız dedi. Ben artık çünkü domates salçası yapmayı bıraktım. Konserve yapmıyorum. Sadece çekiyorum, kilitli poşetlere koyuyorum. O şekilde buzluğa koyuyorum. Çok büyük kolaylık oluyor. Önceden çünkü kaynatırdım, kavanozlardım falan. Şu anda sadece robottan çekiyorum ve kilitli poşetlere koyup buzluğa atıyorum. Hiçbir koku olmuyor. Yani o buzluk kokusu olmuyor. Deneyebilirsiniz. Şöyle 3 tane limon aldım. Zeytin aldım. Bunu zaten alırken birlikte almıştık. Böyle Bravo'nun dondurmaları indirimdeydi. Bir paket bundan aldım. Ketçap bitmişti. Aslında ben acılı çok seviyorum ama Atlas maalesef ki tüketemiyor. O yüzden bu şekilde aldık. Şöyle bir tane tuzlu kraker aldık. Bir paket tarçın. Tarçın evde hiç kalmamıştı. Böyle selpaklardan aldık. Bunları Atlas çok seviyor. Evde de kullanışlı oluyor. Bir tane böyle lavaboya yapıştırıyoruz. Evdeki bitmişti. Bu da indirimdeydi markette. O yüzden aldık. Lipton'un Earl Grey çayı. Bir tane çok sevdiğim cipsten aldım.
Atlas'a kefir. Yine Atlas'a böyle bir atıştırmalık aldım. Şöyle Kokostar en sevdiğim çikolatalardan biri ve bunlar kahve yanı için alındı. Mayam bitmişti. Bir paket maya, sumak, kimyon, kekik ve bir pakette sosis aldım. Aldıklarım böyle bu şekildeydi. Ben şimdi hızlıca bunları yerleştiriyorum. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Herkese yeniden merhaba. Vedat şimdi arkadaşlarıyla buluşmaya gitti. Ben de annemi çağırdım ve birlikte burada kız kıza keyif yapacağız. Kız kıza ve minik bir erkekle diyelim. Keyif yapacağız. Şimdi şurayı annem çok seviyor. Ben de çok seviyorum bu camın önünde oturmayı. Bu tekli koltuğun yanına sandalyeyi çekeceğim ve oraya güzel bir ortam hazırlayacağım. Annem şimdi evden çıkmış. 10 dakika sonra falan burada olur. Şimdi biz de burayı hazırlayalım. Sehpayı al orada.
Şu sehpayı alayım. Ben sehpayı aldım getirdim. Bana da sandalyeyi getirelim.
Senin kendi sandalyeni getir içeriden.
Sen şunu çek, ben geliyorum hemen. Gideyim ben. Ve ışığımızı koyuyoruz. Çok güzel oldu.
Şöyle camı da açtık. Bu şekilde böyle. Bugün zaten rüzgarlı. Çok güzel. Buraya kahve fincanlarını koydum. Şu anda boş tabii ki de, siz buna bakmayın. Tepsimizi koyduk. Buraya ışığımı koydum. Şurada kurumakta olan patlıcanlarım var. Bu sene ilk defa deniyorum. Bayağı da kurumuşlar. Ve çiçeklerim. Bunları da göstereyim size. Böyle bu şekilde anneme böyle küçük bir sürpriz hazırlamak istedik Atlas'la birlikte. Birazdan zaten kendisi de burada olur. Aldığımız jalapenolar annem şu an doğradı. Hepimiz öksürük krizindeyiz. İnanılmaz acı. Şimdi annem içindeki tohumları çıkartıyor. Turşu yapacağız arkadaşlar. Çok fena.
Çok fena acı.
Anne nasıl?
Zehir.
Zehir acı, zehir.
Yani bu turşu nasıl yenir bilemiyorum. Bakacağız.
Şimdi turşu tuzu koyduk. Değil mi anne?
Evet.
Bir tatlı kaşığı koyduk.
O kavanoza bir tatlı kaşığı. Buna biraz daha az.
Bunlara da biraz daha az koymuşuz.
Bunlar küçük ya.
Şimdi annem limon tuzu koyuyor.
Şuna limon tuzu koymuş muydun Kübra?
Yok.
Hı. Hı.
Şimdi şeker koyuyor annem.
Atlas elleme sakın.
Şimdi kaynar sularını koydu annem. Hepsine kaynar su koyup kapaklarını kapatacağız. Turşularımız böyle bu şekilde 3 kavanoz çıktı. Yarım kilodan bu kadar çıktı. Annem böyle kurdu sağ olsun. Annemin turşuları gerçekten çünkü çok lezzetli oluyor. Hazır bize gelmişken bu turşu işini de hallettik. Yapmak isteyenleriniz olursa diye fikir olsun. İnanılmaz lezzetli oluyor. Herkese bir sonraki günden günaydın. Biz annemlere geldik. Şu anda kahvaltı sofrası hazır. Hemen size annemin kahvaltı sofrasını gösteriyorum. Şöyle uzaktan sofrayı göstereyim.
İnce ince sızlatıyor.
Peki bardakların güzelliği. Şu çok güzel bir tripod. Ama ne kadar sağlam emin olamadım.
Gördüğünüz üzere annemle ani karar sonrasında tabak çanakçı gezdik. İkimiz de böyle tabak, çanak, bardak bunları çok seviyoruz. Mutfak eşyalarını daha doğrusu. Ve bizim burada her şey 100 TL adı altında böyle büyük bir mağaza açıldı. Oraya gezdik. Size böyle bir şeyler göstermeye çalıştım. Gözüme hoş gelen şeyleri. Ama çok müzik vardı. Telif yememek için kapatıp kendim müzik ekledim. Oraları zaten az önce izlediniz. Ondan çıkışta da böyle LC'ye gittik. Atlas dediğim gibi anaokuluna başlayacak. Birkaç eksiğimiz vardı. Hem onları aldık hem de sezon sonu çok güzel indirimler vardı. Onları değerlendirdik. Hatta bir günde böyle hafta sonu Vedat'la ikimiz gidip böyle çocuksuz daha iyi böyle kurcalamak istiyorum. Hatta annemle ikimiz de gidebiliriz. Böyle ikimiz de böyle güzel şeyler bulabiliyoruz diye. Hemen böyle hızlıca aldıklarımı göstereyim. Hem sizlere de fikir olur. Biz bir tık büyük almayı tercih ediyoruz. Çünkü çok hızlı büyüyorlar zaten ve ben böyle oversize giydirmeyi çok seviyorum. Bir de sezon sonunu değerlendirmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok güzel ürünleri çok indirimli fiyatlara alabiliyorsunuz. Dediğim gibi hatta bir tık daha sonra gidip böyle yaz için güzel parçalar toplamayı düşünüyorum. Şöyle hızlıca bir suyumu içeyim ve aldıklarımı göstereyim. İlk olarak Atlas'ın şöyle bir eşofmana ihtiyacı vardı. Lacivert buldum. Böyle paçaları lastikli düz bir eşofman. Bunu 199 TL'ye aldım. Eşofman altı ihtiyacımız var ama bulamadık. Yani bir tane buldum. Onu da kaçırmak istemedim. Annem şöyle çok güzel bir tişört bulmuş. Bakar mısınız? Önü bu şekilde. Arkası da böyle bu şekilde. Rengi de çok güzel. Biraz büyük aldık biz. Gene bu da indirimdeydi. Hatta fiyatını da söyleyeyim. 119 TL. Şöyle bunu Atlas seçti. Böyle bir atlet. Altı böyle bu şekilde kapri. Bunun fiyatına gerçekten şok olduk. Bunu Atlas seçmiş kendine orada bulup 150 TL'ye aldık takım olarak. O yüzden mutlaka gidip bakmanızı öneririm. Şunu annemle çok beğendik. Bakar mısınız? Şöyle bir kapri. Üstü bu şekilde. Tam böyle mevsimlik bir pijama takımı. Bunun da fiyatı 279 TL'ye düşmüştü.
<clears throat> Böyle çamaşır boxer aldım. Bunlar da gene indirimdeydi. O da, hatta onu da söyleyeyim, üçlü olarak 179 TL. Böyle üçlü aldım. Sanırım indirimde olmayan tek şey ayakkabıydı. Böyle Atlas'ın ayakkabıları şu anda ayağına küçük gelmeye başladı. Biz de böyle bu şekilde bir ayakkabı aldık. Bunu çok beğendi. Tek indirimde olmayan buydu. Çok güzel ama. Okula gideceği için böyle yeni ayakkabılar aldık. Böyle bu şekildeydi. Aldıklarımı da size fikir olması açısından paylaşmak istedim. Çünkü çok güzel indirimler var. Yani biz tişörtlerin fiyatına falan şaşırdık. Çünkü pazarda hani bu fiyata yok. Gerçekten yok. Ve gayet de kaliteli. Yani Elsi'nin kumaşlarını zaten hepimiz biliyoruz. Bu arada herhangi bir reklam ve işbirliği değil. Tamamen gidip kendi paramızla aldık. Ama ben uygun olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. O zaman buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı aşağıya da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.